Biz tabii zeytinle vesaireyle gelmedik ama birkaç arkadaşımızla telefonla konuştuğumuzda biz sevgi getirelim hocalarımıza dedik. Ve birer tane sevgi gömleği giydirelim onlara dedik. Ve bu sevgi gömleğini Recep, ben, Kemal, Gültekin ve Bülent ilk kurucu olarak böyle bir aramızda kendimiz konuşalım dedik. İki hocama da birine bir sevgi gömleği. Bu sevgiyi de inşallah 100. yılda da beraber oluruz. Sizin 100 yaşlarınızda da.
İnşallah. Gel bakalım.
Hocam.
Evet, evet, öpsün hocam.
Bütün öğren...
Bugün burada olmakla bizi ihya ettiniz. Size ne kadar minnettar olduğumu anlatamam. Bir yıldır kafamızda bugünü planladım. Diyeceksiniz böyle bir günün planı mı olur? Olur efendim. Çünkü sardalyanın çıktığı günü iyi tespit etmek lazım. Başka zaman sardalya yenmez zaten. O nedenle o vesile. Tamam. Sizin anılarınıza mümkün mertebe sadık kalmaya çalıştık. Burada sizin güzel günleriniz geçmiştir inşallah talebelik hayatında. Onu da bir nevi tekrar yaşamanıza büyük bir fırsat olur diye düşündüm. Ve bugünün anısına az sonra bir zeytin ağacı dikeceğiz.
Hocam sağ olun.
Tamam mı? Zeytin ömür demek. Zeytin verim demek. Zeytin barış demek. Bu sene Cumhuriyetimizin 100. yılını kutluyoruz. Fakat ben şöyle düşünüyorum. Bu seneyi biz 2023'ü ve 2024'ü zeytin yılı yapmamız gerek. Zeytin yılı diye gittiniz, çalıştığınız bölgelerde ne olur? Gittiğinizde sizden bir ricam var. Beni hatırlayarak birer tane zeytin ağacı dikmeye vesile olun. Ve dolayısıyla bunu kampanya haline getirin.
Şimdi kıymetli arkadaşlar, bugün buradaki toplanmamıza neden olan iki tane çok hürmetkar, iki tane böyle Türkiye'nin tarihi çınarları, 100.
Çekiyorum ben.
yüzyılda 10 yıl kalmış iki tane çınar hocamızla birlikte beraberiz. 1985 Trakya Üniversitesi mezunlarıyız biz hepimiz biliyorsunuz. 85'te inşaat teknikerleri. Dün akşam konuştuğumuzda o kadar güzel bir yerlere gelmiş ki herkes, bütün arkadaşlarımız evlatlarını yetiştirmişler, dünyayı açmışlar ve bu bizi çok mutlu etti. Hepsinin ayrı ayrı yerlerde başarılı olmaları, hatta kimimiz dede olmuşuz, dedeleri böyle çok daha geniş alkışladık. İnşallah bizlere de o nasip olur, o dedelik lütfu. Ama bu fikir 2000'li yılların ortalarında işte dediğim gibi birkaç söylediğimiz arkadaşlarla ortaya çıktı. Bazılarıyla hiç kopmadık ama bazılarıyla da 38 yıldır ben mesela Serdar'la görüşmüyordum. 38 yıl Üzeyir'dir görüşmüyordum. 38 yıldır Süleyman'la görüşmüyordum ama çok şükür ki bugün burada sizin vesilenizle görüştük. Bizim amacımız tabii dünyaya bunu yaymaktan ziyade Türkiye'nin içerisinde başka insanlara da örnek olmak ve dünyadaki tüm bu birlikteliklerin sosyallikten geçtiğini insanlara anlatabilmek, biraz farkındalık yaratmaktı hedefimiz. Ve 40. Yılda bunu beraber sağlayabilmek, buradaki masanın etrafında bir arada olmak, yani 5 kişiyle başlayıp 22 kişiye kadar gelmek, inşallah bir dahaki sene bunu dün de akşam karar aldık. Olmayan arkadaşlarımıza söylüyoruz. İdris'cim bunu sen de böyle derin kulaklarınla duy. Bozcaada'da eşli olarak yapmaya karar verdik.
Bravo.
Harika vallahi.
Bu komitenin emek geçen bizim Recep kardeşimiz, Kemal kardeşimiz, Gültekin kardeşimiz ve Bilal kardeşimiz bu komitenin içerisinde olabildiğince emek sarf ediyorlar. Ve bu emeklerle de ilgili de bana da diyorlar ki başkan senin iki ağzın laf yapıyor. Bunları da yapalım diyorlar. Biz de yapmaya çalışıyoruz hocam. Şimdi hedefimizin hepsi çocuklarımızın ve evlatlarımızın geleceğiyle ilgili dünyayı açmak. Yani bu dünyaya açılmanın biraz önce hocam sanıyorum 32 ülke dedi. Biz 80 ülke gidiyoruz. Bütün çocuklarımızı, bütün arkadaşlarımızın çocuklarının gelişimiyle alakalı yapacakları işlerde ben kendim de bir misyon edinerek Türkiye'deki bazı görevlerim var. Onlarla da onların hepsini, evlatlarımıza her türlü konuda destek vermeye, olmaya açık olduğumuzu belirtmek isteriz. Bunun için Çanakkale bizim için önemli. Çanakkale vazgeçilmez. Çanakkale hem maneviyatıyla, hem ulusal kimliğiyle, hem bizlerin şu dostluklarıyla Çanakkale'nin vazgeçilmeyeceğini biz biliyoruz. Ve dolayısıyla bu Çanakkale vazgeçilmez konusundaki temamızda da inşallah gelecek sene 101. Cumhuriyet yılımızda Bozcaada'da buluşmak üzere diyoruz.
Çekiyorum abi.
Gel hocam,
Abi siz de geçin.
85 mezunlarının.
Hayırlı olsun.